Kahyalı köyünde doğdum. Babam gaziydi. Babam 5-6 yerinden yara almış. Hatta o sıralarda hava soğukmuş. Ayağının birisi tamamen etleri alınmış. Sakat kalmış ayağından. Bir gazinin çocuğuyum. Ben 6 yaşında 7 yaşındayken rahmetli oldu. Biz yetim büyüdük. Annemiz başka yerde kocaya vardı. Biz iki kardeş yetim büyüdük. O eskiden çilehaneler olurmuş. Bir insanların olgunlaşması için çilehanelerde düvenleri ters döndürür üstüne yatarlarmış. Ki çilemiz bizi olgunlaştırsın diye. Benim çocukluğumdan çileye başladım. Çocukluğumda çileye başlamam şu şekilde oldu. Bize adamlar bir iki gün yemek getirdiler. Babası ölmüş, öksüz kalmış dediler. O kadar soğuklarda kaldık ki bizim kaldığımız yerlerde içecek su bulamazdık. Çünkü donardı sular. Kapı da sağlam değil, bacanın da camı yoktu. Üstümüze bazen kar fırtınası gelirdi. Bu şekilde çilelerin arasında yetiştik ama hiç fark edemedik çileyi çektiğimizi. O kadar zorluklar geçirdik ki her akşamından yatağa girdiğim zamanlar herhalde bugün sabaha çıkmadan ölürüz diyorduk. Gaz yok, tuz yok, hiçbir şey yok evde. Yokluğun içerisindeyiz. Ama kardeşim bir gün dedi ki, kardeş dedi çok acıktım dedi. Çuvaldan bir tabak un aldık. O zamanlar tahta kaşıklar vardı. Tahta kaşığıyla yedik unu. Çok ağlamışım ıssız köşelerde. Çok ağladım dağlarda, bayırlarda. Çok gezdim. Ama Cenab-ı Allah o ağıtların da, o çilelerin de sonradan baktım ki beni yetiştirmek için Bir şey olmuş yani, vesile olmuş. Açlığın ne olduğunu biliyoruz. Soğuğun ne olduğunu biliyoruz. Çünkü biz onların içinde geldik. Onları yaşadık. Soğuk kavurdu, ateş yaktı. Yoksulluk bizi eğdi büktü. Her çeşit hale soktu. Ama bizi bu şekilde yetiştirdi işte. Rahatlık insanları uyuşturur. Eğer bir eli yağda bir eli baldaysa, rahat bir döşekte, rahat bir koltukta oturuyorsa ondan şey bekleme. Çünkü o düşüncesi kalınlaşmıştır. Olgun, çünkü bilmiyor o hayatın devamlı rahatlıkta yaşıyor. Çile çekecek ki çiçeğin ne olduğunu bilsin. Belki de o çile çekme olmasaydı biz hayatı tanımayacaktık. Ben mektebe gitmedim, okul görmedim. Ben dışarıdan çimento fabrikasına işe girdikten sonra ilkokul diplomasını aldım. Şimdi mesela şu ana kadar 8 kitap yazdım. Mektep görmedim, tahsil görmedim. Ama zaten hayatı okumaya başladım. Kitap gibi gördüm. 1700 tane şiirim var şu anda. Ama daha bir kişi anlatamadım esas. Anlatmak istediğimi bir türlü anlatamıyorum. Çilelerden ben vicdan azabı duyuyorum. Seni evereyim de hiç olmazsa bu çilelerden kurtar dedi. O bayan hanım, daha doğrusu yakınımın, akrabamın bir şeyi gitti, dür oldu. Şimdiki hanımımı aldı. Annesi dedi, ev yapan, yuva yapan bir kadın dedi. Bunun kızını alırsan dedi, senin yuvanı yapar dedi. O söyleyen kadın. Şimdi biz o zamanlar yemek pişirmekte acizlik çekiyoruz. Evin bakımında, üstümüzde, başımızda. O zamanlar sırtımızda kikir gömlek olduydu sırtımıza. Senede bir defa banyo yapmıyorduk. <laughs> Anladın mı? Mesela hanımım gerçekten 8 çocuğumu büyüttü. Şu ana kadar getirdi. Mesela demin de okudum ona yazdığımı. Şu anda çok memnunum. 59 sene oldu evleneli. Hiçbir sorunumuz olmadı. Şimdi vefa çok önemlidir. Vefa bir şeyin, ocağın temelidir, temel taşıdır. Şimdi burada aile olmuşuk ve onun ayağına tiken bassa ben sorumluyum.
O ne yapsa ben sorumluyum. Perişanlığından, hastalığından ben sorumluyum. Şimdi burada bir vefa gerekiyor insanların şeyinde. Vefası olmayanın sefası olmaz. Annesi buna iki tane portakal getirmiş. O köylerde bir portakal senede bir defa portakal geçtiyse başına edeceksin. Bu portakalı yememiş. Beraber yemek istemiş. Kendi hakkında yememiş. Ben de bir yerde çalıştım. Tam 29 gün çalıştım orada. Çalıştığım yerde. Geldim. Dedi ki annem dedi portakal verdi ama dedi sandığa koydum yemedim dedi. O zamana da dedim ki getir de yiyek dedim. Getirdim ki ikisi de bozulmuş. Hiç ne kendi yemiş ne de benimki kalmış. Bozulmuş orada. İkisini de attık. Vefa gerçekten Allah rızası olmazsa sevginin içerisinde o havaya gider. Şimdi beton, şu binaları tutan betondur. Beton ne yapıyor? Onu tutturuyor, kumu dağıttırmıyor, birleştiriyor. Aşkta, sevgide, Allah sevgisi de budur. Yani arada Allah sevgisi varsa o bina uçmaz. Boşanmalar beni çok canımı sıkıyor. Ya nasıl olur insan ailesinden boşanır, neye dayanarak boşanır? Keyif için boşanıyor çoğu. Çoğu hiç şey değil, keyif için boşanıyor. Ben onları şey etmiyorum ben. İnsan vefasını gösterecek. Şimdi ben hanımım 59 sene oldu evleneli. Ben şimdi hanımımın hasta olup ameliyattan sonra 5. ay 21'inde, 22'sinde 1991'de ameliyat olduğu zamanlar kızım dedi ki, küçük kızım yanında yatıyordu. Baba anneme bir hal olmuş, gel bir bakalım dedi, sesi çıkmıyor dedi. Gittim yanına vardım. Hanım ne oldu sana dedim, cevap yok. Kulağımı verdim, ne oldu hanım? Gidiyorum dedi zor bir güç sesle. Şu eve emek vermiş bir insanın kaybetmesi dağının devrilmesidir insanların. Yani şu çocuğuma 7-8 tane çocuğuma analık yaptı. Bunların hepsini büyüttü, yetiştirdi. Hepsini de güzel bir şekilde yetiştirdi. Şimdi ben böyle bir hanımın dünyadan gitmesi bana çok ağır gelirdi yani. Ağır gelirdi. Nasrettin Hoca demiş ya, kıyamet ne zaman kopacak diye. Ya onu bilmeyecek ne var? Sen ölürsen büyük kıyamet, karın ölürse küçük kıyamet. <laughs> Yani ben küçük kıyametten korktum ben. O zamanki yazdığım şiiri size okumak istiyorum. İlahi emirle arkadaş olduk. Ya Rabbim derdine derman eylesin. Beraber ağladık, beraber güldük. Ya Rabbim derdine derman eylesin. Yolumu bekledim, gece yatmadım. Sofra kurdum, benden önce tatmadım. Bir tanemi bile çöpe atmadım. Ya Rabbim derdine derman eylesin. Her kahrime sabrettin taş gibi. Çöp çekerek yuva yaptın kuş gibi. Geçen günlerimiz oldu düş gibi. Ya Rabbim derdine derman eylesin. 8 çocuğuma sen oldun ana. Hakkım helal olsun sorarsan bana. Ellerim yukarıda dileğim sana. Ya Rabbim derdine derman eylesin. Kapımda kilitsin, evimde direk. Külümü aş ettin, taşımı çörek.
Seni ipeklere sarmamız gerek. Ya Rabbim derdime derman eylesin. Aşık İsmetiyim unutmam dünü. Sor da anlatayım bendeki seni. 40 yılın içinde kırmadın beni. Ya Rabbim derdime derman eylesin. Bu seneler geçtikçe senin kulağın duyguları azalıyor. Dağlar dumanlı görükmeye başlıyor. Çabuk yoruluyorsun yolda. Ben şimdi dağlara çıksam dağlar beni yormazdı. Ama şimdi düz yolda yoruluyorum. Düz yol insanları yoruyor. İşte vaktimin geldiğini haber veriyor. Bir şeyi unutuyor, hatırlayamıyor. 40 seneler beraber çalıştığımız veyahut da iş yerinde çalıştığımız arkadaşları gördüğüm zamanlar ya bunun adı neydi acaba? Ya adını söylemezsek, şimdi söyleyemezsek çok ayıp olur adama karşı. 25 sene beraber çalıştık bununla. Adını da nasıl unuttuk acaba diye düşündüğüm zaman ha yaşlılık bunları getiriyor insanlara diyorum. Yaşlılığın getirdiklerini hayatım içerisinde görmeye başlıyorum. İnsanlar menzile giderken bazı istasyonlara uğrarlar. Menzile varmak için. Bu gençlik devresi, gençlik şehri diyelim. Oradan sonra olgunluk şehrine varıyorsun. Oradan sonra bir şehir daha değiştiriyorsun. Yaşlılık şehrine doğru gidiyorsun ve orada akibet toprağın içerisine giriyorsun. Aslında toprak, ölüm o kadar korkulacak da bir şey değil yani. Şimdi şurada meyveler var. Daha bunlar olgun yenmiyor. İşte gençlik bunlar. <laughs> Anladın mı? <laughs> Onlar gençlik. Olmamış. Yani yetişmemiş. Ama az şey ettiği zamanlar, o ortam bir şeye geldiği zamanlar, yenecek duruma geldiği zamanlar işte bu orta yaş. Tam olgun zamanı da tam insanların yaşlılık zamanı. En tatlı zamanı. Ve o şey etmiyor tabii. O dalından ya koparıyor, yiyor insanlar onu. Bizi toprak yiyor. Onlar da insanlar yiyor. Onları fark ederek yaşarsan tabii anlarsın o zamanlar. Ama gözün kapalı gidersen yola <laughs> nereye vardığını bilemezsin. Ve burada mesela yaşlılığıma ait bir şiirim de var, istersen onu söyleyeyim. Varsın güneş saklansın bulutların ardına. Aklar ile karanın arasında yolcuyum. Beni davet ederler hakikatlar yurduna. Cevap ile sorunun arasında yolcuyum. Gözüme izin verdim doyası yaşı aksın. Teselliye gerek yok, ağlatan dönüp baksın. Ataşla kardeş oldum, yakarsa hemen yaksın. Külü ile narının arasında yolcuyum. İsmeti'yi sorarsan gününe gün ekliyor. Atın binek taşında gem vurulmuş bekliyor. Bilmiyorum terkime yükleyen ne yüklüyor. Bugün ile yarının arasında yolcuyum.
Yanlış iştir. Çünkü zaten ölümü bekleyen adam kendi kabına kısılır. Aha öldüm öleceğim, öldüm öleceğim diye. Çünkü bizim dinimiz öyle diyor ki ilk emir mesela oku diyor. İlk emir oku diyor. Kıyamet kopuyorsa diyor elindeki ağacı dik diyor. Yani kıyamet yer göğ sallanıyor. Ama sen öleceğim veyahut da kıyamet kopuyor diye işini bırakma diyor. O ağacını dik ki sen yine devam et. Öldü zaten, ölüm zaten insanların muhakkak şeyi. Ama sen ölümden korktuğun zamanlar ne yapar? Sen işini şaşırtırsın, yolunu şaşırtırsın. Çünkü ölüm korkusu boş adamlar için büyük tehlikelidir. Kimisi dünyada pişmeden çiğ olarak toprağa girer, kimisi de nur içinde gider toprağa. Hakkını bularak gider. O daha hala bulamamıştır. O gider. Nereye gittiği de Allah bilir ya. O <laughs> meçhuldür yani gittiği yer. Ama ötekilerin, olgun insanların, hakkı bulan insanların, yani iyi yetişen insanların ölümleri de güzel olur. Her bir cenaze gittiği zamanlar ben de bir gün öleceğim derdim. Her bir ihtiyarı gördüğü zamanlar ben de böyle bir gün olacağım diye düşünürdüm yani. Bu hayat bize dünyanın faniliğini öğretti. Ya ismi, dünyanın ismi zamana bağlıdır. Neden dünya diyoruz? Dün geçen zaman, yarın da belli olmadığı için ya'da kalıyoruz. Ya diyoruz. Yarın ne olacak? Ama dün geçmiş zaman. Dün yarın diyemiyoruz çünkü. İsmetiyim işte atın binek taşında gem vurulmuş bekliyor. Bilmiyorum terkime yükleyene yüklüyor. Bugün ile yarının arasında yolcuyum. İşte o terkime yüklüyor.